İzleyicilerimizin tercihleri var. Sizin değerlendirmeleriniz nedir? Özet gelene kadar hemen beş oyuncu sayarsak eğer. Bir numaraya
Bir numaraya Ghezzal, iki numaraya e, Josef, üç numaraya Rozier, dört numaraya e, N'Koudou'yu, beş numaraya da Vida'yı koyarım.
Ghezzal. Vida. Bence Vida.
Yani e, N'Koudou sonradan girdi ama oyunu etkiledi.
var mı bu beşliğe ekleyecek veya beşliğin içinden çıkartmak istediğiniz?
Ben Vida'ya katılırım.
Katılır mısınız?
N'Koudou yerine Aboubakar'ın oyunda kaldığı sürede çok fark yarattığını düşünüyorum.
Evet, o da
Aboubakar'ı dahil edebiliriz. Ayhan Akman, sizin bir yorumunuz olacak mı?
Yani ben genel olarak Ghezzal, Rozier, Vida üçlüsünü kesin yazarım. Onun dışında hani Aboubakar'ı çok yorgun gördüğüm için ama gene de her türlü gene de işini yapan gene vardı Aboubakar.
Aksiyon içindeydi. Evet.
Gene o kaliteyi gene veren Beşiktaş'a Aboubakar diye düşünüyorum ama hakikaten yorgunluk çok çok barizdi Beşiktaş'ta.
Doğru. Hocamın zaten başlarken de e, vurguladığı gibi hemen hemen hep aynı kadroyla sahaya çıktığı için üç günde bir maç doğal olarak da Beşiktaş'ı birazcık daha aslında e, yıprattı.
Yıprattı.
Hoca da aslında bunu da söyledi. Bir de eksikler de olunca mesela bugün Rıdvan'ı aradı.
tabii. Tabii.
Rıdvan sağlıklı olsaydı zaten muhtemelen N'Sakala'nın yerine ilk on birde Rıdvan'ı görecektik. Mensah cezalıydı. Belki Mensah tercihini yapacaktı. E, bununla birlikte Cenk Tosun'un olmaması bugün daha yeni karantina süresi bitmiş olduğu için bugün
Cenk Tosun olabilseydi tabii ki mutlaka
Yani Larin de ona bakarsak yani çok koşuyorlar Ersin'cim.
maçı izleyenler arasındaydı.
Yani ben bak ya bugünkü mücadele içinde hakikaten bakıyorsun yani sürekli hareket halindeler,
Larin'i de yazmak lazım. Evet.
Ali abi o, o fotoğrafa bir ekleme yapacaktım.
sürekli
Tam Emre Bey geldi. Röportajı attı ki orayı bitireyim. Tam senin dediğin yerin yeri orası.
tamam.
Bazı maçlar ya da bazı sezonlarda hikaye yazılırken bazı anlar ve fotoğraflar sonradan gündeme gelir. Bu akşam Beşiktaş'ın maçın bitiş golle beraber hem bitiş anındaki Josef'in hem goldeki o yerde Rozier'in yerdeki yatış, o yorgunlukla olan bitiş anındaki o yorgunluğun gösteren fotoğraf aslında emeğin alınan karşılığı.
Bitiş anı değil mi?
Ee, o hikaye yazılırken atılan fotoğraflar, çıkacak fotoğraflardan bir tanesi olacak diye düşünüyorum.
Doğru.
Çok koşuyorlar dediğinde aklıma gelmişti, orayı bağlayayım.
Arkadaşlarımdan da rica